Din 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 din.
TYT Matematik Soru Bankası Katman Listesi. Öncelikle bu videoda bahsi geçen bütün kitap değerlendirmeleri benim şahsi düşüncelerime, yakın çevremdeki derece yapan dostlarımın fikirlerine ve koçluk öğrencilerimden aldığım geri dönüşlere dayanmaktadır. Ufak bir uyarıydı. Hazırsanız başlayalım. İlk kitap Toprak, ösym ayarına pek yakın bir kaynak değil bana göre. Ancak düşük seviyelerden sonra ara kitap olarak çözülebilir. C katmanı. 3, 4, 5. Zorluk seviyesi kademe kademe arttığından net olarak şu seviyeye göre demek zor ama bu basamak mantığı sizleri harbiden bir sonraki aşamaya taşıyacaktır. A katmanı. Bilgi Sarmal, piyasanın en çok satan kaynaklarından bir tanesi. Aslında işin mantığını kavratan sorular var ama bir tık eski nasıl kalıyor bana göre. 3D. İşte geldi.
Baba geliyor! Baba!
Özetlemek gerekirse iyi bir sıralama için mutlaka çözülmesi gerekiyor. Tartışmasız S katmanı. Paraf IQ, ösym ayarına en çok yaklaşabilen kaynaklardan biri. Hem eski tarz hem yeni nesil soruları barındırıyor. A katmanı. Karekök. Mevlana'nın da dediği gibi mezarlıklar kendini vazgeçilmez sanan kitaplarla doludur. Supara. Bir kısmını çözdüğüm bir kitaptı. Çok eski nesil de değil, yeni de. Ortalama bir kaynak bana göre. B katmanı. Apotemi. Herkesin deli dehşet övdüğü ama bana göre zorlamak için biraz fazla kasmış kitaptır. Şov amaçlı çözülebilir. B katmanı. Kafa Dengi. C. Limit. Yayın evi sözel kısmında her ne kadar başarılı da olsa matematiği... Orijinal. Son kitap olarak cila niyetine çözülebilecek üst seviyede güzel sorular içeren ama abartmayan harika bir kitap. S katmanı. Acil. Bundan 2-3 sene öncesine kadar piyasayı sallayan bir kitapken genel kitleye hitap etmek için zorluk seviyesi biraz azaltıldı. Ama yine de çözülebilir. B katmanı. Bu videoda fazlasıyla mübalağa sanatından ve mizahi ögelerden yararlanılmıştır. Lütfen bana dava açmayın. Lütfen.